Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bronzdan elması yükselmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi başlayalım arkadaşlar. Bence başarırız. Klasik sıcak bölge. Tam Franklik gibi aslında. Frank alırsam ortaların içine verebilirim. Ben bir Frank alayım. DJ Frank'imizi aldık. O da Mac al. Mükemmel bir Mac. Bakın Mac çok iyi karakter. No, no, no. Hamburger. 8 zamanı diyor. Başlayalım. Bir palyaço emojimizi basalım. Arkadaşlar size aslında 1000 yengeç parası linki gösterebilirim. Bir tane kanalda bulunuyor. Biliyorsunuzdur belki, bazılarınız bilmiyor olabilir. Kanka siz buraya tutun, ben karşı takıma gideceğim. Ya gel şuraya. Gel. Şekil mi yapıyordunuz oğlum? Haşmekler sizi. Kanka şunu öldüreyim yoksa ben öleceğim. Şekil. Bak. Yengeç burger tarifini çalanın var ya. Bir tarafına sokarım. İşte bu. Ya o taretini al, bir tarafına sok. Şaka Supercell buraya şey koymuş. İşte bu sıra burada. Aga zaten kazandık biz. Yat aşağı. Sen de yat. Aga öleceğim. Meg. Yok yok, daha onların işi zor. İşi var. Baya baya. Yatın! Ölün lan. Başlarım lan sizin şeyinize. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum. Haşmerler sizi. Gelin lan. Bize meydan mı okuyacaksınız lan? Gelin lan! <laughs> Üçünü de öldürdüm. Çok iyiydi. Ultiyi bir bastım, hepsinin canı azken içlerinden geçtim aga. Aga yok, hala kazanabileceklerini düşünüyorlar. İşte bu. 7 kill. 7 kill ne lan? Bronzdan hemen çıkıyoruz. Aşamalı ödül alacağız yani. Birazdan aynen. Yine bir gidelim. Birazdan hemen çıkıyoruz. O ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Zaten için ek hasar var. Ha. Yani Crow'un gibi şeylerin önemi yok. Zehir veriyor zaten. Haritaya bakalım. Harita böyle. Kanka o zaman ben Dynamike alayım. Bak duvar var. Şu duvarların arkasına geçerim. Adamlara şey atarım. Sen de ne al biliyor musun kanka? Griff aldı. Güzel karakter. Karşı takım ne almış? Karşı takım. Bak karşı takımın da atıcısı var. Mantıklı. Atıcı.
Şuradan geçelim. Bence alırız. Mesela şu duvardan. Grom sıkıntı tek bana. Tamam, Grom direkt gitti. Biraz akılsızlık yaptı. Direkt ortaya girdi. Şöyle. 8 bit öldürecektim de öldüremedim. Hayır hayır hayır. Aksesuar bastım ama halledemedim. Allah kahretsin. Dur. Aynen onları öldür. Grom öldü mü? Grom öldü, tamam. İyi. Gel gel. Şuraya bir tane ulti salla. Oğlum işlerinden geçiyorum lan ben. Dynamike'ı ne güzel oynuyormuşum aferin de. Bizim Griff iyi oynuyor lan. Güzel. Kanka suya şöyle adamların ortasına bir tane bomba. Uf, öldü. Vallahi Dynamike'ı iyi oynuyormuşum. Öldü zaten. Adamların bölgesi sanki bizim bölgemiz gibi. Hayır! Nasıl kaybettik? Allah kahretsin ya. Başaramadık. Başaramadık abi. Neyse bir daha gireriz. Sıkıntı yok. Dur. Ne geldi? Star hediyesi. Açalım. Bir anda efsanevi olmuş. Ne güzel olur. Elmas olmaya çalışacağım. Altındım, elmas olacağım. İnşallah. Bu ne? Yeni geldi şey. Bir düşman. Bir okuyacağım. Ne düşmanı vurduğunda hareket hızı artar. Anlamadım. Dynamike alayım. Harita güzel. Ha. Tam şuraya geçerek adamlara bam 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 atarım inşallah. Hadi seç sen de. Sen de Frank seç. Frank seçemiyorsun. Bo. Tamam. Karşı takımda topçu yok diyecektim, varmış. Sıkıntı yok. Dynamike'la ortalığın içinden geçeceğim. Ama takımda AFK var. Biz nasıl alacağız? Of of. Girdirmiyorum be. Gel hadi. Lan. Yakınamaya. Şöyle bir ulti sallayalım. Onun şeyleri vurmuyor zaten. Ben ultiyi boşa mı kullandım? Allah kahretsin. Ya öl artık sen de. Yürü git. İlla aks... Aa beyler, ne yapıyorsunuz orada?
Lan! Deliler! At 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 at. Evet evet evet. İşte bu. Allah razı olsun be senden Sprout. Hayır. Aa, Sprout neden öyle bir şey yaptı? Takım bozuyor. Dur dur o Sprout'u. Takım. Oha takım. Ne öldürüyoruz? Takım şunu öldürün. Takım. Takım ben Dynamike'ım, bunu biliyor musun? Takım ben Dynamike'ım bunu. Aga takım iyi oynayamadı ki. Takım oynayamadı. Takım sanki ben tekmişim gibi davrandı valla. Aga hiçbir şey yapmadılar ki. Neyse. Hadi gel sen de. Hem ama oy tam bulluk harita değil mi? Bunu al diyor. Bak adam diyor. Bunu al adamların içinden geç diyor. Aga neyse. Yakından vuran karakterin ne senin kankam? Öyle Baz bayağı iyi. Adamların içinden geçeceğiz zaten. Adamlar uygunsuz karakter aldı. Neden? Çünkü onlar daha aşamalı lig yok yani. Mesela cinle alaka, Jesse'le alaka. Adam demiş bunu al. Öyle şey. Anladınız siz ne demek istediğimi. Öyle şey yemiş yani. Ama Taret sıkıntı. Taret bizim nerede olduğumuzu gösterirse işler sıkıntı. Taret bizim nerede olduğumuzu göremiyor. Görüyor, görüyor. Tamam. Jesse'yi şimdi burada döveceğim. Bak bunu demek istiyorum. Allah Allah bastı. Sen nereden çıktın be? O nereden çıktı? Neyse. Uy takım iyi oynuyor. Bak takım. Sen niye öldürüyorsun ki? Bay bay. Kil çalma uzmanı. Nasıl da gülüyor. Merhaba ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var ve bunun için işte bu. Kazandık be. Aga daha gümüş olamadan 80 dakika oldu. Ben bu videoyu çekemeyeceğim. Değil. Neyse arkadaşlar bari burada kapat ya da yok. Gümüş olayım. Arkadaşlar böyle böyle video çekeyim ben. Gümüş olayım sonra ha, elmas olmaya çalışayım. Harita nasıl bu arada? Yok ya ben ne alacağım? Kostüm. Bu kostüm nereden çıktı? Aynen efsane bir kutudan çıkmış. Kanka sen Edgar al bak. 11 seviyemiş bayağı güçlü. Edgar'ın bayağı güçlü. Sen de aldın. Tamam güzel. Karşı takım seçme. Seç tamam.
Bakın arkadaşlar. Nani'nin kostümü bence gayet iyi. Efsane bir kutudan mı çıkarmıştım bilmiyorum ama. Böyle bir rozetta var. Tamam, öl lan. Leon aşırı vurdu. Ha, dediği şey bu. Aga, ben öleceğim. Ya ben anlamadım. Hayır hayır. İşte bu, kazanacağız oğlum. İnanıyorum, kazanacağız. Bırak lan! Lan ben de ya! Üf, Allah kahretme. Allah böyle işin var ya. Asla olmaz oğlum. Kaçma. Durun durun. Patlatacağım. Adamların kalenin önlerini patlatacaktım. Patlattığım yere bak. Gel gel. Adamı rahat bırakın. Oo, hiper şarj açtı. Bizim Stu'yu var ya kimse durduramaz. Gel lan it. Vur vur. Evet. Ye, yanlış yere attın ha seni ezik. Yat aşağı. Derdim de bir şey şimdi. Ne yapıyorsun be? Nasıl lan? Alan hasar yemiyor mu? Allah kahretsin. Kaçma gitme. Gel lan buraya. Gel gel. Şimdi seni bir şöyle öldürür. Ya. Öldüremiyorum. Oynayamıyorum ya. Hayır. Hayır, nasıl geçti oradan? Nasıl geçti? Lan ucundan geçti. Olmaz öyle şey. Ben de sildim. Yeter lan bu kadar. Çağırıyorum ultimi. Ama ya ama boşluğa daha konuşmayı bilmiyorum. Bizim Stu iyi oynuyormuş. No. Hayır. Hayır. Yapamazsın. Böyle bir şey yapamazsın. Yaptı. Olamaz. Neyse arkadaşlar ya. Videoyu kapatayım. İşte böyle bir seri yapalım böyle. Elması çıkmaya doğru. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Elmasa doğru çık. Ama o nasıl oldu? Neyse, bay bay.